Yani Arap Baharı şu bu falan bunların hiçbiri kurtarmaz. Amerika'nın da kurtuluşu, Türkiye'nin de kurtuluşu İttihat-ı İslam'da, fakat Hristiyanlarla iç içe bir İttihat-ı İslam. Bakın bu çok önemli. Yani tam anlamıyla iç içe. Gizli, özel bir İttihat-ı İslam çalışması değil. Yani böyle milliyetçi bir İttihat-ı İslam çalışması değil. Sadece Müslümanları kale alan değil. Hristiyan dindarlarla, Hristiyan ruhanilerle gece gündüz birlikte olarak İttihat-ı İslam oluşturmak. Ve çok şeffaf, her şey görünür bir üslupla sevgiyi, şefkati, merhameti, dostluğu, sanatı, bilimi, estetiği esas alan, Hristiyanların, Musevilerin, Müslümanların özgürce yaşayacağı, bağnazlığa geçit vermeyen ama kırarak dökerek değil, ikna ederek, sevgiyle böyle bir sistem. Avrupa'nın, Amerika'nın bundan çekinmesi için bir neden yok. Ama tabii gizli bir İttihat-ı İslam olursa bu tehlikeli olur. Yani özel bir yapılanma, özel bir ekip gizlice bunu yapıp da bir İttihat-ı İslam oluşturmaya kalkarsa, ki zaten olmaz öyle bir şey, e, milliyetçi bir kafayla yaklaşacakları için, yani İslam milliyetçisi anlamında ama yani faşizan bir milliyetçiliği kastediyorum. Yani makul bir milliyetçilik değil. Mantıklı, sevgiye dayalı milliyetçilik değil. Çok vahim olur o zaman. El-Kaide kafasıyla bütün dünyayı kırır geçirir. Yani yıkmadık, dökmedik, hiçbir yeri bırakmaz. Ama Hristiyanlarla iç içe Mehdiyet ruhuyla, Moşiyah ruhuyla, Mesih ruhuyla bir İttihat-ı İslam, ki Bediüzzaman'ın söylediği de budur, Peygamberin söylediği de budur. Mutluluk, huzur, sevincin kaynağı olacaktır. Onun için dindar Hristiyan ruhanilerle görüşmek, onlarla konuşmak, hatta papayla da konuşulabilir. Bu konuda dünyayı ikna etmek, Hristiyan alemini ikna etmek çok önemli. Museviler maşallah din zaten taraftarlar onlar İttihat-ı İslam'a. Yazık onlara ya. Mesela dört bin yıldan beri vaat edilen topraklarda huzur içinde yaşamak istiyorlar. Ya bunu yapalım. Mutlu olsunlar. Ne olur? Ya bir avuç insan ya, ya sekiz on milyon yani bütün dünyada toplasan. E İsrail'de zaten bir avuçları. Çok çok azlar. Kayboluyor o toprağın içinde. Ya bırakalım huzurla güzel yaşasınlar. Değil mi? O vaat edilen günleri görsünler.
Hazreti Süleyman'ın mescidini yeniden yapalım. Ne güzel olur ya. Ne sevinç verici bir şey. Hazreti Süleyman'ın sarayını da yapalım ayrıca. Ne güzel olur ya. Bırakalım Ürdün'e kadar Museviler gelsin. Güneydoğu'da da gelsinler, yerleşsinler. Her yere yerleşsinler ya. Bu kime zararı var bunun? Sevgi, şefkat gösterelim. Hristiyanlar da istediği gibi kilisesini açsın. İbadetlerini yapsınlar. Her yere mescitler kurulsun. Müslümanlar istediği gibi ibadetini yapsın. Ama modern bir dünya olsun. Sevgi dolu bir dünya olsun. Kadınlar başı açık rahatça gezsinler. Dekolte de rahatça gezebilsinler. Değil mi? Mesela komünist olan da ben komünistim diye konuşabilsin ya. Yani ateist olan da ben ateistim diye çıkıp söyleyebilsin. Ne olur? Kur'an'a uygun olur. Kur'an'da olan bu. Herkesin özgür olması. Boş yere kavga, boş yere kepazelik, boş yere olay çıkıyor. Her yer boş ya. <laughs> Bütün